Uzman Doktor Hayri Gözlüklügiller, Gözlükgiller pardon. Bu doktorlar sitesindeki sayfası. Bakın boy kısalığı kader değil ve diğer konulardaki açıklamalarını da video olarak bunun sonuna koyacağım. Ama kesin olan çözümler. Bakın şöyle özgeçmişine bakıyorsunuz. Devam ediyorsunuz yorumlara. Bakın ne diyor? on üç yaşındaydım, bir kırk dokuzdu. üç yılın sonunda bir yetmiş altı. Bakın dikkat edin. Sonra hedefim bir seksen üç. Yaşında kızımın boyu olduğu yorumlar. Bakın buradan yorumlara bakabilirim. Boyu uzamış. Ben sizle bu tarifleri paylaşacağım. Bakın altı ayda boyu şey de diyor yüz beş santim, on iki yaşında ne diyor bir kırk yüz dokuza ulaştı. Yani çok net şekilde tarifleri işe yarıyor. Bu tamamen tarafsız bir site ve beş yıldız beş yıldız gidiyor. Peki ne oldu? Bu televizyonlara çıkıp insanlara doğal tarifler veren, aşıya da karşı olan bir insan sonra ne yaptı? Ee, bir mahkemelik durumu oldu. Hapse atıldı. Sebebi de organ nakliydi. Yani bir böbrek nakledecekti bir İsrailli vatandaşa. Bundan yakalandı. Peki işin komik tarafı nedir? Bu konuyu hiç dillendirmiyor. Ama bir çocuk doktoru cerrah veya böbrek nakli yapabilecek yeterliliğe sahip mi veya böyle bir şeye kalkışır mı veya bunu nerede öğrendi? Yani hayvanlar üstünde mi test ederek öğrendi? Siz doğru bir şeyler yaptığınız zaman önünüze engeller çıkıyor. O açıdan YouTube sayfasında da çok bilgiler var. Ee, çoğuna, bir kısmına katılmıyorum ya da çoğuna katılmıyorum ya da o şekil konuşması gerekiyor ama yine de arada güzel uyarılar var. Sizin burada dikkate alacağınız son derece doğal olarak boyunuzu, çocuğunuzun boyunu altı yaş, on altı yaş kaç yaşındaysa ona göre bir kürle çok rahat uzatabildiği. Ee, ben önemli buluyorum. Kendi çocuğumda da deneyeceğim. Kendinize iyi bakın.
Evet. <clears throat> Toplumumuzda annelerin ekseriya e, stres yaptıkları, benim çocuğum uzamıyor mu, benim çocuğum büyümüyor mu, benim çocuğum iştahsız, benim çocuğum kilo almıyor dediği konuları baştan ayağa size ayrıntılı şekilde anlatmak istiyorum. Çünkü benim de en çok ilgilendiğim konu bu, biliyorsunuz. Çocukların kısa boyla ilgili sıkıntılarını giderebilmek. Çünkü artık bir sosyal fobi haline geliyor zaman içerisinde. Ve bu açıdan normal gelişim ne demek? Normal gelişimde anne baba boyunun etkisine kadar, genetiğin etkisine kadar bunların hepsini tek tek anlatacağım size. Şimdi <clears throat> en baştaki formülümüz şu. Bir erkek çocuk kilosu yaş çarpı iki artı sekiz artı yüzde on. Bu ideal gelişim standartını yakaladığını göstermek için kullanılan bir formül. Yine kız çocuğu için yaş çarpı iki artı sekiz artı yüzde yedi. Kız çocuk için de bu. <clears throat> Yine e, erkek çocuk için yaş çarpı beş artı seksen boy artı yüzde yedi. Yaş çarpı beş artı seksen artı yüzde yedi. Kız çocuk için de yaş çarpı beş artı seksen artı yüzde dört. Kız çocuğun normal boyunu bulabilmek için. Bu formüller çok önemli. Bu formülleri arkadaşlar bilgisayar ortamına aktardıkları zaman ben de sizinle paylaşacağım. <clears throat> Birinci diyelim. İki. Mesela benim boyum e, ne kadar e, çocuğumu etkiler? Burada klasik bir formül var. Kız çocukları için anne boyu artı baba boyu artı eksi yedi. Kız çocuk için anne boyu artı baba boyu bölü iki artı eksi yedi. Yani e, bir matematik hesabı yaparsak anne bir altmış, baba bir seksen e, bölü iki bir yetmiş oluyor. Anne artı baba boyu bölü iki bir yetmiş oluyor. Anne bir altmış, baba bir seksen. bir yetmiş oluyor. Bu bir yetmişin e, yedi santim aşağısında ya da yedi santim yukarısında olabilir bu kız. Olmalı. Daha küçük oluyorsa bir sıkıntı var demektir. Erkek çocuk için de anne boyu artı baba boyu artı eksi dokuz. Değerlerimiz anne boyu artı baba boyu artı eksi dokuz şeklinde bir formülasyonumuz var. Yani aynı şekilde şunu yapalım. Annenin boyu bir altmış, babanın boyu bir seksen olsun. bir yetmiş ortalaması, bir altmış bir ile bir yetmiş dokuz arasında o çocuğun boyunun olması lazım. Şimdi benim çocuğum doğdu. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk haftalık doğdu. Normalde otur otuz dokuz haftalıktır. Doğum kilosu üç bin üç yüz, boy elli e, ve baş çevresi de otuz beş ise bu çocuğun gelişimi tamamdır. Bir yaşına bir aya gelince kilo dört bin üç yüz gramla dört bin beş yüz gram arasında, boy elli altı santim, baş çevresinde otuz sekiz santim civarında olması beklenir. İkinci ay beş bin iki yüz gram, elli dokuz santim ve otuz dokuz santim. Üçüncü ay altı kilo altmış bir santim ve kırk santim. Bu, e, çizelgeleri tek tek size vereceğim, şey olarak da anlatacağım.
altı aydan sonra yedi sekiz yüz sekiz, dokuz ayda on kilo, on buçuk kilo, on iki aya geldiğinde çocuğun eğer on bir buçuk on iki kilo ise bu çocuğun gelişimi mükemmel gidiyordur. Aynı şekilde boyu da yetmiş altı yetmiş yedi santimse kız çocuklar için yetmiş beş yetmiş altı santim, bu çocukta gelişim mükemmel gidiyor demek. Kız çocukla erkek çocuğun gelişimleri aşağı yukarı dokuz yaşına kadar ortak seyreder. Ee, bunu şöyle erkek, bu da kız. Şimdi yirmi dördüncü ayda on beş buçuk kilo ile on altı kilo, boy seksen beş santim, otuz altı ayda on sekiz on dokuz kilo, boy doksan beş santim, kırk sekiz ay yirmi bir yirmi iki kilogram, boy yüz dört santim, beş yaşta yirmi iki yirmi üç kilogram, yüz sekiz yüz on santim. İnşallah Melis Hanım bunları bir iki gün içerisinde bilgisayar ortamına dökecek. Ben de sizinle paylaşacağım. altı yaşında yirmi dört yirmi beş kilogram yüz on dört santim, yedi yaşında yirmi beş yirmi altı kilogram yüz on sekiz santim, sekiz yaşında yirmi sekiz otuz kilogram yüz yirmi iki santim, dokuz yaşında otuz bir otuz iki kilogram yüz yirmi dokuz santim şeklinde, e, geçen bir durum var. Erkek on yaş, on bir yaş, on iki yaş, on üç yaşta kız çocuğuna tabii doğal olarak, e, fark atmaya başlıyor. Erkek çocuk ve kız çocuğun ölçülerini yan yana koyarak gösterebileyim. on yaşındaki bir kız çocuğu otuz iki otuz üç kilogram olurken erkek çocuk otuz altı otuz yedi kilogram olmalı. Kızın boyu yüz otuz altı santim, erkeğin boyu da yüz kırk iki santim olmalı. on bir yaş otuz yedi otuz sekiz kilogram erkek, otuz üç otuz dört kilogram kız, yüz kırk santim kız boyu, yüz kırk sekiz santim de erkek boyu olmalı. Nihai boy kızda yüz altmış iki ile yüz altmış dört santim arasında, kiloda, e, elli dört ile elli altı kilogram arasında. Kız erkek çocukta ise yüz yetmiş altı ile yüz seksen iki kilogram, e, şey, yüz yetmiş altı ile yüz seksen iki santim, boyu da, e, altmış sekiz yetmiş civarında olmalı nihai boyu. Peki çocuğum ergenliğe girdi mi? Ne zaman girdi? Nasıl girdi? Bu çok önemli. Şimdi biz beş yaşından sonra dikkatle, pür dikkat, e, izliyoruz. Neyi izliyoruz? Ya bu çocuk gelişimi başladı mı? Bu çocuk ergenliğe girdi mi? Hele biraz daha kız çocuğuysa, kilo almışsa annenin aklı gidiyor. Bu çocuk erken ergenliğe mi giriyor? Burada hikayeler çok net olmalı ve, e, anne bu durumu çok önceden fark etmeli. Ne olmalı bu? Kız çocukta öncelikle, e, yetişkin dönemine girmesi veya işte ergenliği tamamlaması sureti on iki nokta altı yaşta oluyor. Eğer bu, e, dokuz buçuk on yaşına doğru iner ise biz buna erken ergenlik diyoruz. Normalde dokuz dokuz buçuk yaş gibi pubarş dediğimiz önce, e, kıllanma başlıyor.
Bu kıllanmadan sonra e, telarş dediğimiz göğüs gelişimi başlıyor ve menarş dediğimiz e, adet görme başlıyor. Burada da e, olgunluk yaşı devreye giriyor. Yani bir kız çocuğunun normalde ergenliği on iki nokta altı yaşında başlar ve on altı yaşında biter. Normalde e, iki buçuk üç sene, bilemedim üç buçuk senedir ama en faal olduğu dönem iki iki buçuk senedir. Bu süreç içerisinde çocukta dört ila sekiz santim kadar ergenliğe girip adet gördüğü günden itibaren bir boy büyümesi olur. Yani nihai boyu siz de aşağı yukarı buradan hesaplayabilirsiniz. Bu erkek çocuğunda on on iki santimdir. Erkek çocuk için de e, puberteye giriş on üç buçuk yaşında başlar ve on sekiz yaşında tamamlanır. Erkek çocukta ilk bulgu testis gelişimidir. Yani bir erkek çocuğun testis boyutunun mililitrerle ifade edilir. İşte üç mililitre olması, beş mililitre olması, yedi ve dokuz mililitre olması şeklinde nihai hedefte dokuz mililitre olması yönündendir. Şimdi çocuklarımızda bazı püf noktalar var. Bizde gelişimin en yoğun olduğu dönemler sıfır iki yaş arası dönem çok önemli. Bu arada sekiz on yaş arası, dört altı yaş, sekiz on yaş ve on dört on altı yaş arası dönem çok önemli. Burada bir de bir dönem var ki on iki ile on dört yaş arası. Çocuğun boy uzamasından ziyade kol ve bacaklarının uzadığı dönem. Bu dönemi biz boy uzamasında çok aktif değerlendirmek istiyoruz. Bizim hani takviyeler başlamamız, çocuğa egzersizler önermemiz de e, bu sebeplerden kaynaklanıyor. Şimdi hep şu var. Kısa e, annenin boyu kısa, e, anne baba boyu kısaysa çocuk kısa olur. Anne baba boyu uzunsa hayır, öyle bir şey yok. Sadece yüzde ellidir genetiğin özelliği. Ve aynı genetikte bir çocuk, işte söyledim ya, yüz altmış bir santimde olabilir, yüz yetmiş dokuz santimde olabilir. Biz buradaki farkın çevresel etmenler, beslenme e, sureti ve e, uyku düzeniyle çözülebileceğini düşünüyoruz ki çalışmalarımızda bununla ilgili de çok olumlu e, yönler aldık e, ve işte sonuçlar elde ettik diyelim. E, hormon tedavisine e, bilimsel anlamda tabii ki hormon tedavisi e, bilimsel yayınlarla da desteklenen bir tedavi yöntemi ama ben hormon tedavisine sıcak bakan bir doktor değilim. Bu benim şahsi görüşüm. Çünkü e, birçok yayına da rastlıyoruz. İşte hormonların kadavralardan elde edildiği, genetik yapısının çocuğa yapıldığı zaman o çocukta e, o kadavradaki yaşlanma hızına bağlı olarak e, erken menopoza yol açabildiği, e, beyinde tümörler oluşturabildiği e, veya işte üretim fonksiyonlarını etkileyerek kısırlığa yol açabildiği konusundaki yayınları da göz ardı edemeyiz. Eğer ki ben de şunu söylüyorum, eğer ki bu işi e, bitkisel şeylerle veya hayat tarzıyla yapabiliyor isek, e, Neden farklı yollara başvuralım? Ee, gelin çocuklarımızla ilgili, beslenme ile ilgili bundan sonraki derslerde de anlatacağım üzere. Her şeyi çok iyi takip edin ki e, çocuklarımız ileride sizlere beddua etmesin. Esasında çok kolay çözümlerle. İşte ondan sonra insanlar on dört on beş yaşına kadar işte aman aman falan gidiyorlar. Sonra bir bakıyorlar boy kısa. Bu sefer ne yapıyorlar? Acaba ameliyat mı ettirsek? Ameliyat ettirdiğinizde tabii kemiği kırıp ikiye bölüyorlar. Bu sefer bir süre sonra ayakta tümör gelişiyor falan. Ee, ben de diyorum ki kardeşim on, on bir, on iki yaşında bana gelin veya gelmeseniz de fikir de alabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar sürekli size hizmet şeyinde. Ee, biz bu boy uzama konusunda size faydamız olacak şeyler yapalım. Hormon tedavisine girmeyin. Hormon tedavisiyle ilgili e, sonuçları belki on on beş sene sonra e, çocuğun felaketi olabilecek sonuçlar olabilir. Onun için biz diyoruz ki yol yakınken ve kısa boy kader değilken lütfen bizden bilgi alınız. Merhabalar. Bugün size söz verdiğim üzere e, büyüme için karışım yapacağım. Büyüme için karışımımızda neler var? Ben hemen e, size burada göstereyim. Pekmezimiz var. Keçi boynuzu pekmezi olması bizim için evladır. E, zerdeçalımız, zencefilimiz var. Karıştırdık. E, propolimiz, propolisimiz ve e, ginseng, ginsengimiz var. Muskatımız var. E, muskat yerine havlucan da olabilir. Bunların hepsini e, karıştırarak bir karışım yapıyoruz. Öncelikle zencefil zerdeçalımızdan iki büyük çorba kaşığı karıştırıyoruz. Onun dışında ginseng ve muskat, e, ginseng ve propolis ortak şeyinden de yarım çorba kaşığı. Muskatımız yine bir çorba kaşığı. Bunların hepsini bir güzel karıştırıyoruz. Evet, bu karıştıktan sonra içerisine incir, badem ve hurmadan oluşan, Arap hurmasından oluşan içeriğimizi katıyoruz. Ve bir çay kaşığının sırtı kadar arı sütümüzü katıyoruz. Evet, karışımımız bu şekilde hazırlanıyor. Bir daha söylüyorum. Zencefil, zerdeçal iki çorba kaşığı ikisini karıştırıp e, ginseng ve propolis'ten yarım çorba kaşığı, muskattan bir çorba kaşığı, e, sarımsak otundan da bir çorba kaşığı. Sarımsak otunu kaç, şey yapmadık herhalde. Bir çorba kaşığı. Bu aynı zamanda menopoza girip e, sık sık ateşlenmeler yaşayan bayanlar için de kullanılacak bir karışım. E, sonrasında da balımızı üçte bir oranında katıyoruz ve karışımımız hazır. Bu ne? Bu büyümesinde yavaşlama olmuş on dört yaşından sonra çocuklar için, erkek ve kız çocuklar için kullanabileceğimiz bir karışım. Evet, bugünkü ikinci tarifimiz altı yaşından sonraki çocuklarımız için hem iştahsızlığı gidermeye hem boylarını uzatmaya yarayan bir karışım. Bunun için nelerimiz var? E, çemen otumuz var. Zencefil, zerdeçal ortak koyduk. E, havlucanımız var. E, ve muskatımız var. E, arı sütümüz var. O kadar. Şimdi ne yapıyoruz? E, önce çemen otundan bir tepeleme koyuyoruz. Muskat ve şey, zencefil ve zerdeçaldan tepeleme iki çorba kaşığı koyuyoruz. Onun dışında muskatımızdan yarım çorba kaşığı ve havlucanımızdan yarım çorba kaşığı ve muskatımızdan yarım çorba kaşığı. Ee, burada da siyah üzüm, incir ve fındıktan oluşan karışımımızdan şu kadar katıyoruz ve karıştırıyoruz. Bu neymiş? altı yaşından sonraki altı yaşla sekiz yaş arası diyelim. İştahsızlığı olan çocuklarımız için bir karışım. Bunu evet böyle karıştırdıktan sonra balımızı da döküyoruz tepemize kadar ve karışımımız hazır. Evet, bu da bugünkü ikinci karışımımız. Daha karışımlar bitmedi, devam.